Araç İnfo kanalından hepinize merhaba. Biraz önce gösterdiğim gibi hava yastığı ışığımız yanıyordu aracımızın. Bu ne kadar da söndürmeye çalışsak da sönmeyen bir arızaydı. Devamlı bir arızaydı. Ancak e, güvenlik gerekçesiyle ve o ışığın orada sürekli yanıyor olması canımı sıktığından ışığı söndürmek için neler yapılabilir diye araştırırken küçük yerde yaşamanın sıkıntılarından bahsedeceğim biraz size. Burada kime gösterdiysem evet ışığı söndürmeye çalıştı ancak ışık sönmeyince, arıza kodu devam edince biz yapamayız, aracı beyinciye göster ve benzeri problemlerle bana dönüş yaptılar. Ben de bugün aracı aldım, Antep'e götürdüm. Aslında çok basit bir arızası varmış. Her gördüğümüz ışık bizi korkutmasın. Şurada yolcu hava yastığı, özür dilerim, yolcu emniyet kemerinden dolayı bir arıza uyarısı vermiş bize. Neden böyle bir arıza uyarısı vermiş? Usta şöyle söyledi. E, muhtemelen dedi aracı yıkarken oralara su tutmuşlardır. Bu da oradaki mekanizmanın paslanmasına neden olmuştur. Bundan dolayı arıza ışığı yanıyordur dedi. Şimdi özellikle sordum. Sen bu arızayı tamir mi edeceksin yoksa sadece ışığı mı söndüreceksin diye. Dedi ki ben tamir edeceğim. İyi dedim, yap bakalım, tamir et. Ne yaptı biliyor musunuz? Orada soketi çıkardı. Soketin kesti. Soketin yerine bir direnç bağladı. E, soketi de üstüne tekrar geri bantladı boşta olaraktan. Tamam dedi, ışık söndü. Dedim ki usta bak sen onu oradan kestin. Böyle böyle bir iş yaptın. Şimdi bu yaptığın iş ne kadar doğru? Yani Allah göstermesin bir kaza esnasında hava yastığımız açılacak mı açılmayacak mı? Buna etki edecek mi? Yok dedi, sıkıntı yok. Bu dedi ya kemeri değiştireceksin. Orijinal kemer bulman da üç bin beş yüz dört bin civarında bir şey tutar. Ben sadece o kısmı iptal ettim dedi. Yani o emniyet kemeriyle ilgili yolcu e, tarafındaki emniyet kemeriyle ilgili olan yeri iptal ettiğini söyledi. Dedim ki hani bu arabanın kaç tane hava yastığı var? Bir tane hava yastığı varmış. O da şoför tarafındaki direksiyonda. Yani onu da öyle o şekilde koymuşlar ama çok da bir etkisi yok dedi. Kafamda soru işaretleriyle döndüm. Sizce doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Yorumlara yazarsanız minnettar olurum. Kalın sağlıcakla.